Biz.
Kadir öyle yap, çıkart tut böyle, ses gelsin.
Dur bir dakika.
Oğlum ses bize gelmez, içeri gider.
Ya bir dakika, bir sessiz olun lütfen. Duyuyorum ben.
Duyuyor musun sen?
Sessiz olursanız duyarsınız.
Ulan ne teklif ediyorlar?
Ciddi misin? Şaka yapıyorsun değil mi?
Ciddi.
Şaka.
Bak bak ne geliyor bak.
Ya çok güzel.
Ya sen delisin ya.
Takıyor musun kanka?
Herkes alkışlasın.
Ayıp ya.
Eminsin değil mi? Eminsin.
Eminsin değil mi diyor.
Ya ellerim titriyor şu an. Evet, evet.
Öp bir kere öp öp. Gelin damadı öpebilirsin.
<laughs> Ya
Kanka hayatımda ben bir hazır yaptım. Bir farkında mısın bilmiyorum.
Ya
Bu kankalıktan reddediyorum seni.
ya ben seni yerim ya, kıyamam. <laughs> Ama ben seni dokunmak istiyorum, nasıl olacak? <laughs>
<laughs> O zaman yatak seriyoruz akşam burada yatıyorsun kanka.
Kalbiniz çarpıyor.
Döşek seriyoruz buraya. Vay be. Canlı yayında evlenme teklifi.
kızardı kızardı.
Ka kanka adam o kadar çalıyor bir şeyler at. Ayıptır ya. Nasıl bak? Ya oğlum çekemiyorum ben. Çekemiyorum. Gitarın içine
Ya kıyamam, gözlerim doldu ya.
çal çal bir çal. Kandan, kandan söyle. Buna söyle. Gelen bir parçayı söyle.
Eyvah eyvah.
Sema şunu birazcık çekeyim. Yani şu an her yerim titriyor. <laughs> Şu an titriyorum yani. <laughs>
Vay be. Bak bir de diyorsun yarışmaya gelmek istemiyorum. Al işte geldin evlendin bak.
Ah anneciğim.
Baş göz ettik seni.
Anne bir izlesen şu anda var ya, kızın evleniyor yani.
Bir de diyorduk artık evlenmek istiyorum falan.
<laughs>
Vay be. Zalim dünya. Bir tane kız yok ki bize evlenme teklif edelim. Hiç yok.
Yalnız Kadir'in gözlerine bakar mısın? Nasıl doldu?
Tam kızar.
Ağla ağla göz bebeğim, ağlamaya doymadın sen. O da gitsin, sen tükenme.